Çek kateri ben gelirim peşine, Ali meydanına da varalım hele. Merhametin yok mu da gözüm yaşına, pire bağlı olup da duralım hele. Allah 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 da duralım.
Yüce dağ başında oturan güzel, gelsin semah etsin gelin de kızlar, gelsin semah etsin gelin de kızlar.
Allah Allah, hayırlı niyetiniz kabul ola, muradınız hasıl ola, isteğinizi, dileğinizi Şahmerdan alıvere, sabahınız kutlar sabah ola, Hızır Hubuyar dedem de yardımcınız ola. Gerçeğe hölüm leyali.
Şu yalan dünyaya canım geldim giderim. Şu yalan dünyaya güzel geldim giderim. Gönül senden er özgene yar bulamadım. Yaralandım al kanatlara büründüm. Yaralandım al kanatlara büründüm. Elimin kanını canım bir bulamadım. Erenlerin gölü canım derse dur derse. Erenlerin gölü canım derse dur derse. Otur uşak için canım erenler forsu. Bazen sağ gezlerini bazen de hasta. Bazen sağ gezlerini bazen de hasta. Hasta halimde ne dürdür bir bulamadım. Gül haleyli de gül de bir bulamadım. Bir sultan avdalım canım dağlar ben olsam.
Abdal Pir Sultanım canım dağlar ben olsam, Müslüm olsun ömrümü bağlar ben olsam. Alem çiçek olsa canım arı ben olsam, Alem çiçek olsa canım arı ben olsam, dostu dinlemem tatlımı yar bulamadım. Dost yolundan adı da bulamadım gel gel. Yürüyelim de şimdi sona gaziler canım, gönül hak gördüğü yerin arzular. Arifim. Sabahlar Allah Allah. Hak için ola, seyir için olmaya Allah. Abdal Pir Sultanım canım dünya durulmaz. Gitti giden ömür canım geri dönülmez. Gözlerimden pir yolundan ayrılmaz. Ben de bu yayladan pire gideyim gel. Gözlerim gel pir yolundan ayrılmaz. Ben de bu yayladan şaha gideyim.
Bismillah, Allah Allah. Sabahlar saf ola, günahlar af ola. Döndüğümüz çarkı felaklar hak için ola da seyir için olmaya. Yardımcımız da 12 onlar ola. İsteğimizi dileğimizi Hak Muhammed Ali vere. Sabahımız kırklar sabah ola. Sabahı bize bağışlayan Muhammed Mustafa'nın şefaati üzerimize hazır ve nazır ola. Gerçeği mümine yani.
Felekten zuhur olalı, ah ederim izahım var. Günahım çoktur, gamım yoktur. Muhammed gibi şahım var. Şah illallah illallah. Artıktır Ali'nin demi. İmam Hasan Gövher kânı, Nur İmam Hüseyin gibi. Kırmızı kıblengahım var. Kırmızı kıblengahım var. Zeynel Abidin'in sırrı, Muhammed Bakır'ın nuru, Cafer'inen içtik dolu, dolu dolu kadehim var. Musa-i Kazım'den destim, İmam Rıza'ya ulaştım. Tağdan ağdan içtim, dolu dolu kadehim var. Pir Sultanım ne heyecansın, askeri dinsin imansın, Mehdi sahip zamansın, Müret diyeceğim şahım var. Şah dedim, vah dedim, sıtkından Allah dedim. Çık safini süre süre, indim kuyu dibine, eğildim su içmeye, pervaz vurdum uçmaya. Alçacık kiraz dalı, dibinde yeşil halı. Ya Muhammed ya Ali, geldi şahın hayali. Şah bir tanesin verdi, hayra nefesin verdi. Mümine zevki sefası, münkire cefasın verdi. Bu yol erenlerindi, çarka girenlerindi. Bu yola er sığmaz, doğru gelen Indi. Can atayım az geldi, sahilinde saz geldi, kırların meclisine Cebrail'den kız geldi.
Allah Allah, hayır hizmetiniz kabul Allah, hayırlı muradınız hasıl ola, isteğinizi dileğinizi Hak Muhammed Ali vere, secdeyle başlar aracı görmeyi göster.
Medet Allah, şah şaha karşı canım, vah vaha karşı canım. Erenler bir niyaz verelim dergaha karşı canım. Tevhid kemali buldu, yol erkan yerini aldı. Hep gönüller şen oldu, Şah Hatay'ım gelişine hep birazdan diyelim Allah'a Allah.
Allah Allah, hayır hizmetiniz kabul ola, hayırlı muradınız hasıl ola, dildeki dileğinizi gönüldeki muradınızı da şah-ı Merdan Ali vere göster.
Pir içenlere rahmet, gerçeklere gözün yaşı cemiyettim derim sakka İmam Hasan Şah. Kelamullah İmam Hasan Şah. Kelamullah İmam Hasan Şah. Bismillahirrahmanirrahim. İlafete illa Allah seyfe zülfikar illa düldür illa gamber illa şah. İlafete illa Allah seyfe zülfikar illa düldür illa gamber illa şah. İlafete illa Allah seyfe zülfikar illa düldür illa gamber illa şah. Be erenler neredeyiz, gönüller evindeyiz, gönüle giren gözden çıkmaz, göze giren gönülden çıkmaz. Ne buna doymak olur, ne buna elden koymak olur. Bunu böylece sürersek o dünyada güzelce bir oymak olur. Arif aşık gerçeğin şan. Nezük cemalin suyu veren sırrım Ali sırsıval. Aşk yarısı çıktı düldür, uyan ey ehline bile. Ey münafık yola gel. Eyleme şahın inkar, ben şahı Mecnun'uyam, bunca yattım eşiğine. Hem tozu toprağıyam. Yek cemalim harmanda dediler Malik sensin. Dediler ki şu cihanın nuru kimdir? Ali Hasan Şah Hüseyin. İsmi kaldı ladigar. Hatice'yi, Fatime'yi sırrı ezellem yazar. Pirim Zeynel Abidin'i, Muhammed Bakır'ı, Cafer'i Sadık, Şah Musa'yı, Kazım Rıza Tağı'nı, Ol Hasan Askeri Mehdi Hatemüda. Sen cömertler cömertisin ya Ali el Mürteza. Dediler ki ya Ali keramet göster, dedi Gamber sofra ser. Haricilerin boynuna vursun tığla tebe, can hatayım dardaysan bu duayı söyle gel. La fete illa Allah seyfe zülfikar illa düldür illa gamber illa şah. İla fete illa Allah seyfe zülfikar illa düldür illa gamber illa şah. İla fete illa Allah seyfe zülfikar illa düldür illa gamber illa şah. Ahmet-i Muhtar Haydar-ı Kerrar Kerbela'yı deşti Gamber.
Ser verenler aşkına gözüm yaşı zebil ettim derim sakka İmam Hasan Şah Hüseyin. Ahmet-i Muhtar Haydar-ı Kerar Kerbela'yı deşti Gamber. Ser verenler aşkına gözüm yaşı zebil ettim derim sakka İmam Hasan Şah Hüseyin. Ahmet-i Muhtar Haydar-ı Kerar Kerbela'yı deşti Gamber. Ser verenler aşkına gözüm yaşı zebil ettim derim sakka İmam Hasan Şah Hüseyin. Hurufu gürufe gerçekler demine diyelim Allah Allah.
Allah Allah, hayır hizmetin kabul ola, muradın hasıl ola, dilde dileğin gönülde muradın Şeyh Merdan Ali ve Selman-ı Pak Hazretleri olsun, geçer geçmekte rahmetli üzerimizde hazır ve nazır ola gerçeği mümine.
Destur pirim.
Destur haktan ola.
Bismillah Allah Allah. Erenler meydanında seccademiz serildi. Müminü Müslüm darım secde kıldı. Tüm hizmetler yerini aldı. Seccadem cehennem narına perde oldu. Şeyhullah Allah eyvallah.
Bismillah Allah Allah. Hoş kadim ola. İnkar yok ola. Burada sorulan, ahirette sorulmaya. Müminler abad, münafıklar da ıslah ola. Ali kardeşiniz Hızır'da yoldaşınız ola. Gerçeği mümine ya Allah ya Muhammed ya Ali.
Öpeyim orayı. Hayır ben giderken uyuyorum. Hayır ben uyuyorum.
Ya Allah. Ya Muhammed. Ya Ali. Destur pirim.
Destur haktan ola.
Bismillah Allah Allah.
Hüseyin'i Kerbela için gözlerim yaştı. Lanet olsun Yezid.
Lanet olsun Yezid'e, soyuna da
Erenler meydanında Ali Murtaza baştır.
Kırklar meydanında pirimiz üstadımız Seyit'in baştır. Allah eyvallah. Nefes pirimden de pirim.
Bismillah Allah Allah. Hayırlı hizmetiniz kabul ola, hayırlı muradınız hasıl ola. İsteğinizi, dileğinizi Hak Muhammed Ali ve hizmetlerinizden de şefaat bulasınız. Gerçeği mümine ya Ali.
Lokma.
Tamam canım, gelsin gelsin. Sen hangisini okuyacaksın?
Bismillah Allah. Destur pirim. Destur pirim.
Destur aktar
Bismillah Allah Allah. Allah Allah diyelim, kadimillah diyelim. Geldi şah sofrası, hak versin biz diyelim. Demine hü diyelim. Allah eyvallah. Nefes pirimlerden.
Bismillah Allah Allah. Niyaz nur ola, şah zuhur ola, yine helali, gelene delil ola. Dertlerimize derman, hastalarımıza şifa senden ola Allah. Erenler kerem eliye lokmalarını da hakkın dergahında kabul ve makbul ola gerçi. Ey mümine ya Ali.
Canlar, elimizde yok tartıyla terazi, herkes hakkını alacak mı razı? Biz razıyız, hak razı olsun. Canlar, elimizde yok tartıyla terazi, herkes alacak mı hakkını razı?
Hak razı olsun, biz razıyız.
Canlar, elimizde yok tartıyla terazi, herkes hakkını alacak mı razı?
Hak razı olsun, biz razıyız.
Allah da demin cümlemizden razı olsun.
Allah Allah. Allah Allah, hayır hizmetiniz kabul ola, hayır muradınız hasıl ola, isteğinizi dileğinizi Hak Muhammed Ali vere, kendi emrinize hata bela gelmeye gerçeği. Mümine ya Ali.
Ben öyle. Bana öyle yapıyor.
Daha pik, daha pik.
Hizmetiniz kabul ola, hayır muradınız hasıl ola, isteğinizi dileğinizi Hak Şah-ı Merdan Ali vere gerçeği. Allah Allah, hayır hizmetiniz kabul ola, hayır muradınız hasıl ola, isteğinizi dileğinizi Hak Muhammed Ali vere, hizmetlerinize de şefaat bulasınız. Fatıma Fatma'na da katarından zararına gerçeği.
Baba peçete nerede? Duyuyorum, tamam ben. Tam bunlar.
Destur pirim.
Destur aktar ola.
La feta illa Ali, la seyfe illa Zülfikar hürmetine, Yaradan'ın nuru aşkına,
Ya Allah! Ya Allah!
Ya Allah.
Peygamberliğin nuru aşkına, ya Muhammed,
Ya Muhammed.
Velayetinin nuru aşkına, ya
Ya Ali, Ya Ali, Ya Ali.
Nefes pirimdendir hü pirim.
Bismillah, Allah Allah. Batın oldu çırağı nuru Ahmet, zahir oldu şemsi maha Muhammed. Allah eyvallah gerçeği, mümine ya Ali.
Allah Allah, hayır hizmetin kabul ola, hayır muradın hasıl ola. İsteğini dileğini Hak Muhammed Ali vere. Gözü Karaca Ahmet Sultan himmetler üzerinde hazır ve nazır ola gerçeğe.
Erenler sahasına, bekçiler duasına.
Daha çeken didar kıran, didar kıran, Zarif Fatımadan cümlemize şefaat ola gerçeğe. Allah Allah. Allah Allah, hayır hizmetin kabul ola, hayır muradın hasıl ola. İsteğini dileğini Hak Muhammed Ali vere. Sen bizi korudun, bekledin, bekledin. İmam Hasan da seni koruyor, bekliyor gerçeğe. He mümine ya Ali.
Değerli canlar, Hak Muhammed Ali yapılan ibadetlerimizi İzzeti dergahında, yüce katında kabul ve makbul eylesin. Mübarek Hızır günlerinin yüzü suyu hürmeti hakkı için Rabbim tutulan oruçlarımızı, getirilen lokmalarımızı, dönülen semalarımızı, okunan tevhidlerimizi, verilen niyazlarımızı, gülbenklerimizi İzzeti dergahında, yüce katında kabul ve makbul eyleye. Alemlere rahmet olarak yaratmış olduğu Muhammed Mustafa'nın temiz ve masum pak olan Ehli Beytinin yolundan bizleri ayırmaya. İbadetlerimizi sırrı Kerbela hakkı için kabul ve makbul eyleye. Muhammed Ali dergahında hizmet edenlerin de himmetinden mahrum eylemeye. İbadetlerimizi iki cihan serveri Muhammed Mustafa'nın, Ali el Murtaza'nın, Hatice-i Kübra'nın, Fatıma-i Zehra'nın, İmam Hasan-ı Mücteba'nın, Hüseyin-i Deşti Kerbela'nın yüzü suyu hürmeti hakkı için kabul ve makbul eyleye. Duası bizden, kabulü de Yüce Allah'tan ola gerçeği mümine yani. Allah Allah, hayır hizmetin kabul ola, muradın hasıl ola, dilde dileğin, gönülde muradını Şah-ı Merdan Ali ve Rabbim lokmaları izzeti dergahında, yüce katında kabul ve makbul eyleye gerçeği mümine yani. Allah Allah, hayır hizmetin kabul ola, muradın hasıl ola, dilde dileğin, gönülde muradını Şah-ı Merdan Ali vere gerçeği mümine.